Oradan, oradan. Oraya dikkat et. Evet, oraya. Sen şimdi burada
Seninle konuşmam gereken bir şey.
Anş hakkında, değil mi?
Evet, bugün Anş'ın okuldaki ilk günü, bunu biliyorsun. Bu yüzden çok endişeliyim. Şu an ne yapıyor gerçekten merak ediyorum. Eğer onu arayabilseydim belki biraz
Yeter Arti, yeter. Sabahtan beri Anş diye tutturuyorsun. O yalnızca bir okula gitti. Anş için her ne yapıyorsam sadece onun iyiliği için. Bana yoksa güvenmiyor musun? Söyle.
आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा आने वाला कोई बड़ा तूफान है।
Ne oldu yenge? Yoksa bir sorun mu var?
Sen orada beni neden yalnız bıraktın? Beni çok üzdün.
Bence abim seni üzmüş. Hadi yenge, anlatsana bana ne olduğunu. Ben senin arkadaşınım. Benimle her şeyi paylaşabilirsin. Hadi söyle.
Abin kendini ne sanıyor? Bana çocuk gibi davrandığımı söylüyor. Yani endişelenmek kötü bir şey mi? Bana sen merak etme, ben hallederim diyor. Neden endişelenmeyeyim? Ben onun annesiyim. Tabii ki merak edeceğim. Hiç anlamıyor.
Hayır yenge, onu yanlış anlıyorsun. Abim tabii ki...
Doğru doğru. Kesin abini öveceksin. Hata bende. Seninle konuşmamalıydım.
Hayır yenge, asla öyle değil. Abim hatalı. Bunu yapmamalıydı. Sen annesisin ve seni anlaması gerekiyordu. Öyle değil mi?
Ben de onu söylüyorum. Bir anneyi çocuğundan nasıl uzaklaştırabilir gerçekten hiç anlamıyorum. Abim beni hiç anlamıyor. Sabahtan beri kendimi çok huzursuz hissediyorum. Hiçbir şeye odaklanamıyorum. Bir çözüm bulsun diye abine gittim. Ama o bana...
Üzgünüm abi. Ben de ofise geliyordum.
Şu adamla anlaşmayı sonlandıralım.
Tamam.
Geri kalan şeyleri ben yaptım.
Abi, yengem biraz üzülmüş. Lütfen konuş onunla. Lütfen.
Anne! Anne!
Ne oldu Anş? Neden ağlıyorsun?
Yine okula gitmek istemiyorum. Bir daha gitmeyeceğim.
Neden? Ne oldu? Biri bir şey mi dedi?
Herkes benimle dalga geçiyor. Bir de orada hiç arkadaşım yok anne. Pantolonuma su döktüler. Eski okuluma geri dönmek istiyorum.
Tamam. Yeni babanla konuşacağım. Eski okula gitmek istediğini söyleyeceğim. Ama sakın ağlama. <laughs> Git yüzünü yıka, tamam mı? Ben yemek koyacağım. Senin için peynir yaptım. Hadi.
Baba, baba.
İki bebeğim de geldi mi? Çok güzel.
Baba, okulda çok eğlendik. Öğretmen bana puan verdi. Bir soruya çok güzel cevap verdim ben.
Çok güzel. Ne oldu yine?
Anş çok korkmuş. Yeni okulunu hiç sevmemiş. Eski okuluna dönmek istiyor ama tabii mümkünse.
Anş, gel buraya. Okulu beğenmedin mi?
Hayır, beğenmedim.
Neden? Okulun çok büyük ve çok iyi. Ne oldu?
İkisi de benimle dalga geçiyor. Ben onların okuluna gitmek istemiyorum.
Baba yalan söylüyor.
Tamam. Seninle dalga mı geçiyorlar? O zaman sen de onlarla dalga geç. Hadi Anş.
Güzel. Oldu mu? Tamam. Eğer onlar seninle dalga geçerse sen de onlarla dalga geçeceksin. Ve geri adım atma sakın. Tamam mı? Anş, bu senin yeni okulun. Çok arkadaşının olmaması normal. Ama ileride inan bana bir sürü arkadaşın olacak. Anş, yarın seninle hızlı trene binelim mi? Ne dersin?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Okula gidecek misin?
Evet, gideceğim.
Biz de geleceğiz baba.
Siz de geleceksiniz. Ama şimdi ödevlerinizi yapın hadi, tamam mı? Hadi hadi hadi, aferin.
Anş'ı hız treniyle ikna etmek hiç doğru değildi.
Anş'ı korkutmak da doğru değildi. Beni anladın mı Arti? Bunları yaşaması çok normal. Düşmeden yürümeyi öğrenemezsiniz. Bırakın da Anş istediğini yapsın. Bırakın düşsün. Arti, böyle yapmaya devam edersen asla yürüyemeyecek.
Tamam, artık ikiniz de okula hazırsınız. Yemeklerinizi çantanıza koydum. Sakın yemek yemeyi unutmayın, tamam mı? Anş, çabuk dışarı çık. Sen de hazırlanmalısın. Ama ne oldu Palak?
Su lazım.
Tamam, getiriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.